Fıstık ezmesi yapacağız. Yarım kilo fıstığımız var. Fırınlayacağım. Bu kızaracak. Kızardıktan sonra kabuklarını soyacağım. Soyduktan sonra rondodan çekeceğim. Rondodan çekerken bir yemek kaşığı pudra şekeri, bir çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı kadar da fazla, biraz daha fazla zeytinyağı koyacağım. Bir tane şekerli vanilin ilave edip harmanlayıp kavanoza koyacağız. Bu şimdi kızaracak. Ev yapımı fıstık ezmesi doğal. Fıstıklarımızı kavurduk, kabuklarını soyduk. Şimdi rondoya koyacağım. Bir tane vanilin. Bir çay kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı pudra şekeri. Bir. Yarım çay bardağı da zeytinyağı koyacağız. Fıstığımızı krema şeklinde çektik. İnce. Öbür yarısını da hafif parçalıkla çekeceğim. Ufak parçacıkları olacak içinde. Bunu kavanozumuz, kavanozumuza koyalım. Bu krema gibi oldu. Çok doğal. Çocuklarımızın ekmeğine falan sürmeye, kadayıfların üzerine koymaya, tatlılarda kullanmaya. Bu yani evde devamlı olan bir yiyecek. İkinci çekmemizde biraz iri yaptık. Parçacıklı olacak. Kavanoza doldurup kaldırıyoruz, kullanacağız. Kahvaltıya, tatlılara afiyet olsun. Yorumunuzu bekliyorum.